Merhaba arkadaşlar. Bugün çiçeğime e, azıcık üşümüş. E, nedense bilmiyorum. Üşümüş mü değil mi falan filan. Ama yine açar o. Bir şey olmaz. Yineden yaşıyor. Şimdi çiçeğime bugün ee, şey aldık. Neydi ya?
Saksı.
Saksı. Ve bu da toprağımız büyük bir.
Merhaba arkadaşlar. Tanem bugün çiçeğini yeni bir saksıya geçirecek. Değil mi Tanem?
Evet.
Hepsini kendisi yapacak.
Evet.
Evet, çok istiyordu zaten. Çok küçük bir saksıda bu çiçek. Bu dışındaki şöyle göstereyim. Bir de böyle var. Çok küçük, artık sığmıyor bu çiçek buna. O yüzden onu yeni bir saksıya geçireceğiz.
Kocaman oldu.
Evet.
Öyle işte.
Önce ne yapıyorduk Tanem? Örtüyü yere seriyorduk değil mi? Hı hı. Hadi onları kenara al. Evet. Aferin benim kızıma. Hı? Örtüyü evet. Al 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 al. Biraz. Heh. Aferin benim kızıma. İçinden saksıyı çıkar. Siyah saksıyı. Heh. O, onu göster istersen nasıl bir şey olduğunu.
Böyle.
Biraz büyüğe geçireceğiz. Çünkü çiçeğimiz rahat rahat büyüsün diye. Köklerini rahat rahat salsın. Daha rahat büyüsün. Nefes alsın diye kocaman bir saksı hazırladık ona.
Evet. Evet. Şimdi açalım. Arkadaşlar komik
Evet tanem, devam et.
ee, şuradan kesiyoruz. Az önce oradan değilmiş. Ay, buradan mı keseceğim?
Yardım istediğin zaman söyle bana, ben yardım edeceğim sana.
Anne. Ee, nasıl keseceğim?
Keseyim mi ben? Dur ben makasla keseyim, boşaltmayı sen yap toprağı, olur mu?
Çok güzel.
Tamam, yukarı kaldır şimdi.
Toprak.
Heh, ben kendi tutsan ben kenardan şöyle şöyle bir. Bu kadar bence yeter sen. Heh. Hop. <laughs> Bak devrildi şimdiden. Döküldü mü?
Ay, çok pis kokuyor.
Döküldü.
Hangisini?
Gerçekten. Gübreli toprak.
E, hangi, e, hangisine dökeceğim?
Hı. Siyah saksıya dökeceksin.
Soluna mı? Gel.
Yok, buna dökmeyeceksin. O saksıyı da bunun içine koyacağız.
Neden?
Bu süs dışında böyle güzel dursun diye.
Hayır.
Hı.
Hepsini mi?
Hepsini dökme. Yarıya kadar dök. Ben sana dur diyeceğim. Tamam, o kadar yeter tanem.
Ay.
Şimdi bir dakika kaldıralım. Bak içinde onun vitaminleri bile var.
Tamam.
Gördün mü?
Evet.
Heh.
Şimdi şöyle yer açalım buna.
Evet ama azıcık daha yapalım bence. Çok, çünkü çiçeğim çok küçük ya, koyamayız.
Yok yok, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir dakika, sonradan koyacağız. Önce kökünü bunu bunun içinden al birazcık.
He tamam.
Bir de çıkarsan evet.
Nasıl?
Evet öyle. Biraz. Aa bak çıktı, gördün mü? Aferin sana.
Woo!
Heh, onu tam ortaya yerleştir.
Ay. Tamam ama dur bir dakika.
Ne oldu?
Olamadı. Azıcık daha şöyle yapalım kocaman. Yok ya, tam ortaman olmadı.
Derin olacak zaten. Sen koy çiçeği.
Sonra büyüdüğü zaman
Rahat rahat büyür o.
kocaman olacak.
Evet, şimdi dibine onu tuttur istersen kenarlarından. Heh. Evet, aferin. Tamam, şimdi etrafına toprak koyabilirsin.
Ah.
Acaba biraz daha mı koysak toprak? Biraz daha yukarıda dursun çiçek. Koy bakalım toprak biraz daha. Çok aşağıda oldu çünkü çiçek. Tamam, bence yeter o kadar. Heh. Bence heh, şimdi devam et tanem. Etrafına. Yavaş yavaş kenarlarından koy. Sık şey yapalım. Bastıralım ki iyice yerleşsin oraya.
Oy. Çiçeğim büyük, çok küçücük olduğu için büyüdüğü zaman koyalım.
Hmm. Her tarafına, her tarafına koy. Her yerine. Hmm. <laughs> Hadi çiçek, bundan sonra canlanacaksın bence sen.
Evet.
Solmayacaksın artık. Tanem bu çiçeğe gözü gibi bakıyor, gözü gibi.
Annem artık onu üzdü. Ay.
Aferin tanem sana.
Babam geldi az önce de.
Hoş geldi. Daha dök dök, en, en son yaparsın. Daha dök. Daha dolması lazım. Sen dök, ben sana dur derim. Dök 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 dök. Her tarafına dök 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 dök.
Ay.
Bir şey olmaz. Dök dök. Öbür tarafına da dök. Heh.
Aferin benim kızıma. Aferin. Dök dök dök. Yaprakların arasına çok girmesin. Hı. İstersen bastır şimdi.
Dur.
Hı hı.
Yaprağın arasını.
Temizleyelim onları. Sonra da temizleriz. Bir şey olmaz zaten de. Önce bir dibini ayarlayalım bunu.
Ay anne, çiçek yamuldu.
Şöyle. Yıkıldı. Dur ben onu bir şey yapayım. Bastırayım. O bir yerleşsin iyice. Olur mu?
Hı hı.
Hı. Şöyle zarar da vermeden. Heh. Şuraları da temizleyelim. İyice.
Şimdi yeni evine taşındın.
Hayırlı uğurlu olsun yeni evi çiçeğinin. Tamam, daha dökelim bence toprak. Hı.
Evet.
Tamam, dökeyim istersen. Sen mi dökeceksin? Tamam, dök bakalım.
Abo.
Aha, bakın tanem ne yaptı. Dur, dur göstereyim Allah aşkına. <laughs> İyi ki sermişiz bu naylonu yere. Tamam, çıkaracağız üstünü zaten.
Ee, şöyle yapalım. Ay.
İstersen ben dökeyim mi o toprağı?
Yok, şöyle yapalım. Şuna gözün.
Olmaz ondan ona, ondan ona. Sen buraya dök, dök, açtım bak ben.
Hı.
Olmaz.
Yok yok. Anne.
Arkadaşlar buna kulağı doğru yerden tutmak değil de ters yerden tutmak denir değil mi tanem?
Evet.
Tamam, bu saksıya dök, oraya dökmek. Dök şimdi. Dök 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 dök. Öbür tarafına da dök. Öbür taraflarına da dök. Dök dök. Bitti mi?
Yok.
Heh, dök hepsini.
Elimin ayasında kaldı.
Hı, dök hep her tarafına dök. Bitir poşetin içindeki toprağı. Hı, bitirdin mi?
Tamam.
Ah ah ah, çiçek toprağı gömüldü. Dur, yapraklarını temizleyelim, dur.
Yaprak çok altında kalmış.
Evet, çok başka yaprak var mı? Burada var. Onu yukarı çıkaralım.
Evet. Ayasını da yassı.
Yazık ya. <laughs> Tamam.
Azıcık daha yukarı çıkartalım bence.
Başka burada yaprak var mı? Dur şu taraflara toprak getirelim.
Ay.
Sen dışarı atıyorsun toprağı ama. Hı. Sen bir bardak su getir.
Çiçek. Çiçek hani.
Sen bir bardak su getir tane. Bunu su, ayak, aa, sen getirme, dur, ayakların çok kötü.
O zaman şunu
Dur dur, ayakların çok kötü, sen gitme, sen gitme, ayakların çok kötü. Tanem gitme dedim. Tamam.
Heyecanlandığı için hiç bizi dinlemiyor arkadaşlar tanem Lina. Ayakları toprak içinde içeri gitti. Ah, güzel çiçeğim benim. Sen şimdi coşacaksın, canlanacaksın, yeni yeni filizler vereceksin. Ha. Şöyle yapalım senin toprağını. Bastıralım. İyice tut. Evet, bence de çok güzel olmadı mı? Evet arkadaşlar, beğendiyseniz bol bol like atın. Ay, çok mutlu oldum şu an. Resmen birinin hayatını kurtarıyor gibiyiz. Getirdin mi suyunu? Tamam, hadi. Onunla mı getirdin?
Evet. Bu artık su kabı.
Hadi bakalım koy. İyice her yerine koy. Koy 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 koy. Niye korkuyorsun? Koy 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 koy. Oh, suya doysun. Ha, oh oh. Tamam. Şimdi bunu.
Hayır.
Ney hayır? Ne oldu?
Öyle olmasın.
Ne?
Öyle olmasın.
Böyle olsun, böyle daha güzel oldu. Bak. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu bence çiçeğin. Beğenmedin mi? Bence çok güzel oldu tanem. Böyle olacak. Neden? Çünkü biliyor musun? Daha toprak dökme. Çünkü saksının içine gidecek. Çünkü şey, onu sulayacağız ya. O koyduğumuz su aşağıya e, o seramik olan yere inecek. Orada birikecek. Tamam mı? Dışarı gitmeyecek suyu. Yoksa siyahla kalırsa her yer ıslanır. Sen de siyah olan saksıyı çıkarma içinden, tamam mı? Anlaştık mı?
O zaman nasıl konuşuyor?
Odana koyarız. Beğendin mi saksını? Bence de çok güzel oldu. Hadi görüşürüz yap arkadaşlara.
Bye bye.